Aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga. Ve sürecek. Yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği. Ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte, Yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar körpe dallarımızı. Bin kez kırdılar. Yine çiçek işte. Yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı. Bin kez ölümlediler. Yine doğumdayız işte. Yine sevinçteyiz. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga. Ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya da Geçtiğimiz o ilk devirlerden beri suyun ayakları olmuştur ayaklarımız. Ellerimiz taşın ve toprağın elleri. Yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık. Törenlerle dikilirdik burçlarınıza. Türküler söylerdik. Hep aynı telden, aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümlerin üzüncüne, ne tan atışı doğumların sevincine. Ey bir elinde mezarlıklar yaratan bir elinde ebeler koşturan doğa. Bu seslenişimiz yalnızca sana. Yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga. Ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca ya Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün. Bu zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde. Leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Şiirler doğacak kıvamda yine. Duygular yeniden yağacak kıvamda. Ve yürek imgelerin en ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler. Korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler. Ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca dek.